Bizim Mutfak kanalına hoş geldiniz. Bugün menümüzde gelin bohçası var. Malzemelerimizi saymaya başlayalım. Paket krem şantimiz, yarım çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilyamız, dört kaşık hindistan cevizimiz, bir tane yumurtamız, üç yemek kaşığı sıvı yağımız, iki kaşık kakaomuz, bir bardak unumuz, yarım bardak sütümüz, bir bardak da yine süt. Krem şantimizi yapmayla başlayalım. Yarım bardak sütümüzü bıraktık. Bir paket krem şantimizi bırakıyoruz içine. Mikserimizi aldık. Tam kıvam alana kadar yavaşça karıştıralım. Daha sonra krem şantimizi dolaba alalım. Pankeklerimizi yapmaya başlayalım. Pankek hamurumuzu yapmaya başlayalım. Önce sıvı olan şeyleri bırakalım. Güzel bir şekilde çırpmaya başlayalım. Güzel bir şekilde çırptık. Yaklaşık bir dört beş dakika kadar. Daha sonra kıvamı aldıktan sonra pankeğimizin hamuru hazır. Ocağımıza tavamızı aldık. Orta ısıda açtık ocağımızı. Çok hızlı olursa yanar. Şimdi pankeklerimizi dökmeye başlayacağız. Pankeklerimizi dökmeye başladık. Bu şekilde. Ben kepçe kullandım. İsterseniz farklı aparatlar kullanabilirsiniz. Ketçap mayonez kutusu da olabilir bu. Pankeklerimizi almaya başlayalım. Tabağımızı aldık. Yine bir tane pankeğimiz pişti. Onu da alalım. Pankeklerimiz hazır. on bir tane çıktı. İsterseniz daha küçük yapabilirsiniz. Boyunu ve batını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi pankeklerimizin içini doldurmaya geçelim. Pankeklerimiz soğudu. Şimdi içine krem şantimizi doldurma aşamasına geçelim. Hindistan cevizimiz yanımıza. Bir tane pankekimizden aldık. İçerisine tatlı kaşığı kadar krem şanti bıraktık. Daha sonra onu düzelttik bu şekilde. Sonra tabağımıza alıyoruz. Hindistan cevizimize batırdık daha sonra. Daha sonra tabağımıza güzel bir şekilde bıraktık. Gelin bohçamız hazır. Damla çikolatalarımızdan tabağımızın sunum için etrafına bırakalım. Gelin bohçamız yemeğe hazır.